Troll bunlara deniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilim, bilim, fen, kitaplar ayaklar altına alınmış. Ve gördüğünüz gibi koltuk sevdası kendisini zincirlemiş buraya. Koltuk sevdası yüzünden koltuğu da görüyorsunuz. Ve sağa sola bakmak yok. Tek bir noktaya odaklanmış aldığı emir doğrultusunda direkt bir bakış açısı var dürbünle. Ve tek yaptığı şey malum yerlerde kahve içmek ve işte zincirlendiği düşüncelere odaklanarak hareket etmek. Ve kafasında da bir kuş var. Muhtemelen sürekli üstüne pisleyen üstteki kişi. Bu da ışık vermesi gereken ampulün altında ezilmiş insanlar. Maalesef burası da İsveç'te bildiğiniz sıradan bir sokak, bir köyün meydanı. Anlatılmak istenenler de bunlar. Ben de bir yolcuyum. Şurası da bir han. Gelip geçiyoruz trenle. Durum bu. Anlayan anladı bence.